وَمِنْ ثَمَّ كَانَ أَحَدَ مَوَارِدِهِ. Bundan dolayı da Arabi ilimler, Arapça yani Arabi ilimler bu ilmin kaynaklarından biri olmuştur diyor. Tamam. Mevarid, mevrid yani. Ma e, varada yeridu biliyorsunuz hani deveyi suya götürmek, devenin su içmesi, suya gitmesi anlamına geliyor. Yani beslendiği kaynak yani. Evet. وَكَانَ يَنْبَغِي أَنْ تُؤْخَذَ مُسَلَّمَةً فِي هَذَا الْعِلْمِ. Burası çok önemli arkadaşlar. Diyor ki aslında Arabi ilimlerden alınan hususların usulü fıkıhtaki incelemelerde ihtiyaç duyulan Arapçanın aslında müsellem olarak bu ilimde diğer ilimlerden yani diğer Arabi ilimlerden o Arapça kısmının müsellem olarak alınıp devam edilmesi gerekiyor normalde. وَكَانَ يَنْبَغِي. Böyle gerekiyordu ama bu yapılmıyor, dikkat edin. Başka bir şey yapılıyor. İlk akla gene Arapça mı? Abi zaten sarf, nahiv, belagat alimleri yani Arapça ile ilgili bir istediğin meseleyi tahkik ediyorlar orada zaten. Oradan al geç yani mesela. Ama böyle olmamış yani bakın pratikte. Bunun öze- önemli bir sebebi var yani. Kesairil mebadi. Yani diğer mebadide olduğu gibi mesela nasıl kelamda kalkıp Allah'ın varlığını ispat etmiyoruz değil mi? Usulü fıkıhta yani. <laughs> Efendim. Öyle bir ispata girmiyoruz. Ama bunu kelam ilminden alıyoruz müsellem olarak. Yani nübüvvetin ispatı falan. E bu Arapçanın da öyle olması beklenirdi ama öyle yapmamışlar yani. Neden? İlla ennehu. Normalde böyle olması gerekirdi ama böyle olmadı. Biz de Arabi meseleleri özel olarak dert edinip inceliyoruz yani. Tamam mı? Dile ait meseleler. İlla ennehu lemma kânetil hâcetu ila ba'diha emes. Ancak yani bazılarına çok aşırı ihtiyaç duyduğumuz için yani genel tasvirler dilcilerin uğraştıkları seviye bile bize yetmiyor diyor bu dile ait meselelerde. Çok daha derine inmemiz lazım. Özel olarak uğraşmamız lazım diyor. Bizim için çok önemli bunlar diyor. Bir emir sigasının delaleti öyle nahivcilere bırakı- bırakılamayacak kadar önemli bir mesele. Tamam. Sarfa nahve bırakılamayacak kadar önemli bir mesele. Çünkü bütün şer'i ahkam bunun üzerine bina edilecek. O emrin sigasının, umum sigasının incelikleri üzerine. Tamam. Yani nahiv, bela, nahiv sarf, nahiv belagat alimlerinin uğraştıkları seviye ve bağlam yetmiyor diyor bize yani. E, bu meselelerin, e, bu mesele olan ihtiyacın e, kuvvetinden dolayı. Ve liqilleti huluvi şey'in minel edilleti anha. Neden bunlara çok acayip ihtiyacımız oluyor? Çok fazla ihtiyacımız var. Bu usulü fıkıhta ele alınan Arapça meselelere, dile dair meselelere. Çünkü delillerin diyor çok az bir kısmı bundan hali kalıyor. Yani delillerin hemen hemen hepsinde bunlar işe yarayan, bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Deliller dediği şer'i deliller. Yani Kur'an ve sünnet nasları bu usulü fıkıhta incelenen Arap diline dair ilimler, dile dair meseleler asla hiçbir, hemen hiçbir delil hali kalmıyor yani. Hakikat mecaz mesele. Herhangi bir nas bu tartışmadan bigane kalabilir mi yani? Anlam meselesi yani. Mesela. Tamam.
Nas demek anlam demek zaten. Dolayısıyla anlamın daha derin tartışıldığı yer usulü fıkıh arkadaşlar. Zaten birinci babımız anlamla ilgili çok derin tartışmalara sahne olacak yani. Tamam. وَاخْتِلَافِ الْاُصُولِيِّينَ فِي بَعْضِهَا yani لِقِلَّةِ خُلُوِ شَيْءٍ مِنَ الْاَدِلَّةِ anha. Ben burada لِقِلَّتِ'ye atfediyorum. Allah alem bence daha iyi mana olarak. وَاخْتِلَافِ الْاُصُولِيِّينَ فِي بَعْضِهَا Ee, ve usulcüler yani وَاخْتِلَافُ الْاُصُولِيِّينَ de denilebilir. O zaman لَمَّا كَانَتِ الْحَاجَ وَلَمَّا كَانَ اخْتِلَافُ الْاُصُولِيِّينَ olur. Usulcüler de ihtilaf etmişler bu bir kısım e, dile dair meselelerde. Ve bu ihtilafı biz diğer ilimlerde çözemiyoruz. Yani bizatihi burada çözmemiz lazım yani. Buranın bağlamında, buranın derinliğiyle ele almamız lazım. Çünkü nahivcilerin, sarf ilmi alimlerinin, belagatçıların kaygıları farklı olabilir kendi tedvin ettikleri ilimde yani. Bizim usulcüler ihtilaf etmişse kendi bağlamlarındaki bu ihtilaflar daha önemli. كَاخْتِلَافِهِمْ فِي أَنَّ الْقُرْآنَ يَشْتَمِلُ عَلَى أَلْفَاظٍ مَجَازِيَّةٍ ev müştereke ev müteradife. Yani Kur'an mesela mecaz, Kur'an'da mecaz var mı gibi bir tartışma. Kur'an'da lafzı müşterek var mı? Kur'an'da müteradif kelimeler var mı? Bunlar usulcüler tartışıyorlar bunları. وَهَلْ يَجْرِ الْقِيَاسُ فِي اللُّغَاتِ اَوْ لَا? Kıyas dediğimiz şey yani o fıkhi kıyas, temsil dediğimiz şey, fıkhi kıyas dilde de olur mu? Kelimelerin delaletlerinde, anlamlarında veya da nahiv kaidelerinde de mesela yani. Tamam? Terkibe dair ama daha çok müfredatta tartışıyorlar usulde. Tamam? İlâ nazairi zâlik ve bunun benzeri meseleler. Bevvebel usuliyyun. Böyle olunca mesele, bazı meseleler böyle diğer ilimlerde ele, diğer ilimlere bırakılmayacak kadar önemli arkadaşlar. Tamam? Bevvebel usuliyyune bâbe ahkâmil lugat. Şimdi birinci baba girişi hazırlıyor şarih yani, tamam. Usulcüler diyor dilin dile dair ahkamı inceleyen bir bab. Birinci temel ilk babları öyle inşa etmişler usulü fıkıh ilimlerinde yani. Arkadaşlar burada ne demek istediğimizi yani usulü fıkhın Arap dili ilimleriyle irtibatını, dile dair meseleleri neden ve nasıl tahlil ettiğini, neden doğrudan müsellem olarak diğer Arabi ilimlerden almadığının cevabı için Sübki'nin, Takiyüddin Sübki'nin Minhaç Şerhi'nin başına, mukaddimesine gidin. Tamam mı? Dibacesi, mukaddimesi yani. Orada biz Minhaç dersinde hatırlayanlar, Minhaç dersine katılanlar hatırlayacaktır. Biz orada biraz okumuştuk, nakletmiştik yani. Tamam. Çok önemli pasajlar var orada. Yani Takiyüddin Sübki gibi büyük bir müçtehit ve usulcü orada usulcülerin dile dair meselelerde duruşlarını, meseledeki duruşlarını ve neden bu şekilde nasıl nasıl tahlil ettiklerini ve neden tahlil ettiklerini çok güzel bir şekilde anlatıyor. Usulcünün bakışı çok farklıdır diyor yani. Özetle yani orada. Çok daha derin bakar. Arap dili ulemasının yetişemeyeceği seviyede hiç uğraşmadığı inceliklerle ilgilenir diyor yani. Tamam.